Kalbi aniden durdu. Ne çığlık attı ne yardım istedi. Sadece yere yığıldı. Ve kimse o anda onun ne söylediğini duymadı.
bin sekiz yüz kırk dokuz yılında Vatikan'ın derin arşivlerinden birinde yalnız çalışan bir tarihçi vardı. İsmi Massimo Bellini. Kayıtlara göre Latince yazılmış oldukça eski bir el yazması üzerinde çalışıyordu. Metin, Oraculum on üçün, yani on üçüncü kehanet adını taşıyordu. Ama bir sorun vardı. Bu metin diğerleri gibi değildi. Bellini bu belgeyi incelemeye başladığında garip şeyler oldu. O gece arşivdeki tek mum sönmedi. Ama bulunduğu odadaki sıcaklık düşmeye başladı. Bir tanığın ifadesine göre Massimo'nun yüzü sanki bir şey görmüş gibi gerildi. Sonra konuşmaya başladı. Latinceydi ama birden sesi kesildi. Kalp krizi dendi. Ama Bellini daha önce sapasağlamdı. Üstelik masasında duran belge kısmen yanmıştı. Olay Vatikan yetkilileri tarafından hemen örtbas edildi. Arşivler kapatıldı. on üçüncü kehanet metni kayıtlardan silindi. Ama bazı araştırmacılar o dönemde kısa süreliğine belgeye erişebildi ve onlar bir ortak detaydan söz etti. Metin her okuyanda aynı fiziksel etkileri yaratıyordu. Göz bebeklerinde büyüme, nefes daralması, korkuya bağlı terleme ve yoğun bir içsel panik. Ama asıl dikkat çeken bu kehanet sesli okunmamalıydı. Çünkü sözcükler öyle bir dizilmişti ki tıpkı bir zihin tuzağı gibiydi. Bir kez seslendirildiğinde sanki zihinde yankılanan bir tetikleyici gibi işliyordu. Ama Massimo'nun ölmeden önce söylediği şey neydi? Kimin için söylendi? Ve bu kehanet kime ait? Bilinmeyen tek bir şey vardı. Bu satırlar sadece bilgi değil, lanetti.
Kağıdın üzerindeki mürekkep kan gibi yayılıyordu. Ama yazı kurumuştu çoktan ve o mürekkep hala sıcaktı.
Massimo Bellini'nin ölümünden sonra Vatikan arşivleri kısıtlı erişim protokolüne alındı. O odaya giren kimse kalmadı. Ama birileri sessizce belgeyi kurtardı. Ve bu belge Avrupa'nın dört bir yanındaki okült çevrelere on üçüncü kehanet adıyla kopyalandı. Ancak metin tam olarak bilinmiyor. Çünkü her kopya eksikti. Ya sayfaları yanmıştı ya da bazı kelimelerin üzeri çizilmişti. bin dokuz yüz yedide bir İngiliz sembol uzmanı Henry Corbin, Londra'daki eski kitap mezatında garip bir sayfa buldu. Parşömenin kenarında şu cümle yazıyordu. Vox on üç. Nomen oblivium et mors.
Yani on üçüncü söz, unutulmuş isim ve ölüm. Corven bu cümleyi yüksek sesle okuduğunu not etmişti. Ardından günlüğüne sadece şu satır düştü. Bir kapı açıldığını hissettim. Bir şey içeri girmedi ama ben dışarı çıktım. Ve o tarihten sonra Corven hiçbir zaman tam anlamıyla uyanık olmadı. Uyur gezerlik, aniden donup kalma, yabancı dillerde konuşma ve sonunda bin dokuz yüz on ikide bir kış sabahı donmuş bir nehrin üzerinde çıplak ayakla yürürken bulundu. Ölmüştü. Yüzünde korkunç bir gülümsemeyle. Bazı araştırmacılar on üçüncü kehanetin insan bilincinde var olan kapanmamış korku deliklerini tetiklediğini öne sürüyor. Sözler, bilinç altındaki ilksel korkulara hitap eden ses kombinasyonlarıyla yazılmış. Yani okuyan kişi kendi zihnindeki en karanlık anıya bağlanıyor ve onun içinde kilitli kalıyor. Peki bu sözleri ilk kim yazdı? Bir teoriye göre Sibir kahinlerinden biri on üçüncü metni yazdıktan sonra kendi dilini ısırarak intihar etti. Çünkü kelimeleri bir daha duymak istememişti. Kendini susturmak için. Ama bu kelimeler hala hayatta. Saklanıyor, fısıldanıyor ve bazen yanlışlıkla YouTube videolarında bile ortaya çıkıyor.
Kahin yazdı ama kelimeler onun değildi. Parmakları titriyordu çünkü kalem değil, zihnindeki fısıltılar yazıyordu. Sibil kahinlerinin tarih boyunca birçok kehaneti kaydettiği biliniyor. Bunlar krallıkları yıkan savaşları, pandemileri, hatta kıtaları etkileyen doğal felaketleri önceden haber vermişti. Ama on üçüncü kehanet diğerlerinden farklıydı. Kehaneti yazan kişinin adı bilinmiyor ama bazı kaynaklarda geçen bir ünvan var. Kelimenin efendisi. Bu ne bir tanrı, ne bir insan, ne de bir şeytan. O sadece bir ses olarak tanımlanıyor. Ses, Sibile yalnızca bir gece boyunca fısıldamış ve sabah olduğunda kahin, elleri kana bulanmış şekilde önünde parçalanmış bir parşömenle bulunmuş. Kağıdın ortasında yalnızca üç kelime kalmıştı. Geri dönecek, susma. Bu olaydan sonra kahin bir daha konuşmadı. Yemedi, içmedi ve sadece duvara çizdiği sipler bir sembole saatlerce bakarak yaşadı. Ta ki bir gün gözleri kan dolana kadar. Bazı psikolingüistik araştırmacılar bu sembolün dilin kök kodlarını kıran bir yapıya sahip olduğunu söylüyor. Yani bu sembol zihnin anlam üretme sistemini bozuyordu. İşte on üçüncü kehanet de tam olarak bunu yapıyor. Sözcükleri okuduğunda beynin dil merkezine değil, anlam öncesi bir bölgeye ulaşıyor. Orası sadece sezgisel korkuya yanıt verir ve kişi neden korktuğunu bilmeden panikler.
bin dokuz yüz kırk ikide Nazi Almanyası'nın gizli okült birimi Ahnenerbe bu sembolün izini sürdü. Hedef, kehaneti silah olarak kullanmak. Ancak metni çözen dört uzmandan üçü intihar etti, dördüncüsü ise susturuldu. Ardından operasyon Siyah Işık Projesi adıyla mühürlendi. Günümüzde on üçüncü kehanetin sembolü bazı underground forumlarda hala paylaşılıyor. Bazıları bu sembolü sadece görmenin bile kabuslar getirdiğini söylüyor. Ve evet, bazı kullanıcılar o gönderilere yalnızca tek bir kelimeyle yanıt vermiş. Duydum.
Kelime telaffuz edilmedi ama odadaki herkes sustu. Göz bebekleri büyüdü. Bir şey yaklaşmıştı. Henüz adı bilinmeyen bir şey. Sözler bazen silah gibidir. Ama on üçüncü kehanet bir bıçak değil, bir yankıdır. Bir kez zihin onu duymaya başlarsa bir daha susmaz. bin dokuz yüz sekiz yılında Fransa'nın güneyinde yer alan Saint Marcel'in manastırında bir olay yaşandı. Sessiz yeminli bir keşiş, yıllarca tek kelime etmeden yaşadı. Ta ki bir gece kitaplıkta yanık bir parşömen bulana dek. Sabah olduğunda keşiş manastırın çan kulesinden kendini aşağı atmıştı. Geriye sadece bir not bıraktı. O kelimeyi zihnimden çıkaramıyorum. Ben onu söylemedim. Ama o beni konuştu. on üçüncü kehanetin asıl tehdidi burada başlıyor. Zihinsel bulaşma. Bazı teorilere göre bu metin bir tür memetik virüs. Yani kelimeler fiziksel bir virüs gibi değil, anlam yoluyla bulaşıyor. İlk okuduğunda hiçbir şey olmayabilir. Ama o kelime beynin kıvrımlarına gizleniyor, rüyalara sızıyor. Gözlerin karanlığa alıştığı an geri dönüyor. bin dokuz yüz altmış dörtte A B D Savunma Bakanlığı M I T üzerinden yürütülen gizli bir projeyi finanse etti. Cognition Disruption via Semiotic Cascade. Anlam bozucu sembol yolu ile bilinç bozumu. Amaç, on üçüncü kehanetin benzeri semantik yapıları kullanarak düşmanı kendi zihniyle etkisiz hale getirmek. Test edilen ilk kelime kombinasyonunda altı asker nörolojik kriz geçirdi. Biri konuşma yetisini kaybetti. Diğeri kendi dilini kopardı. Proje iptal edildi. Ama notlardan biri sızdı. on üçüncü kehanet sadece ölüm değil. Geride boş bir kabuk bırakıyor. Bazı YouTube kullanıcıları son dönemde rüyada tanımadığı bir dili duyduklarını söylüyor. Sesler fısıltı halinde unum, vox, üç. Anlamı yok gibi ama etki bırakıyor. İddialara göre bu kelimeleri duyanların uyanırken burnu kanıyor.
Metin tam okunmadı ama ne zaman biri son satıra yaklaşsa bir kapı kapanır gibi oluyor. Ve o kişi daha önce kimseye anlatmadığı şeyleri fısıldamaya başlıyor.
on üç. Kehanetin tamamı hiçbir zaman bulunamadı. Ama parçalar dünyanın dört bir yanından sızmaya devam ediyor. Son kayıtlardan biri iki bin on üç yılında İstanbul'da ortaya çıktı. Kapalı çarşıda antika toplayan bir koleksiyoner, Osmanlıca karışımı Latince bir metin buldu. Yüzeysel olarak tarihi metinlere benziyordu. Ama metnin tam ortasında bir satır vardı. Söz söylenirse zaman kırılır ve o kırıkta her şey yeniden doğar. Adam metni okuduktan sonra üç gün boyunca konuşmadı. Dördüncü gün evinin duvarlarına spiral çizimler yapmaya başladı. Beşinci günse kayboldu. Evinden sadece bir ses kaydı çıktı. O artık buraya bakmıyor. Bizim gölgemize gömüldü. Bu noktada on üçüncü kehanetin doğası artık dilsel bir yapı değil, ontolojik bir virüs haline geliyor. Yani varlığı bozuyor. İnanç sistemini değil, gerçeğin doğasını kırıyor. Metnin son satırının şöyle olduğu iddia ediliyor. Ben konuşuldukça varım ama bir kez susulursam hepinizin yerine geçerim. Bazı okült araştırmacılar on üçüncü kehanetin bir canlı olduğunu düşünüyor. Kelime değil, bilinç. Bir bakış, bir yankı. Sadece duyan değil, duyuran bir varlık. Yani onu okuduğun anda sen de onun taşıyıcısı oluyorsun. Ve bu videoyu izleyenler bu kelimeleri içinden bile tekrar ederse bazı şeyler fark edilmeden değişmeye başlıyor. Telefonunun ışığı daha loş gelir. Rüyalarında spiral görmeye başlarsın. Ve bazen yazarken ses duyarsın. Sen yazmazsın ama cümle tamamlanır. Unutulan şeyler unutulduğu için değil, hatırlanmaması gerektiği için yok edilir.